Günümüzde ne yazık ki derinlikten yoksun bir dünyada yaşıyoruz. Üstünü giyin üşüme sözünün birkaç beğeniden daha az değer gördüğü bir çağda. Ya da yemeğini hazırladım canım, afiyet olsun gibi samimi bir sözün bir Instagram paylaşımının altında etiketlenmekten daha önemsiz görüldüğü bir çağda. Öyle bir zaman dilimindeyiz ki bir sosyal medya fenomeninin odasının rengi sokakta su satan bir çocuğun yaşam mücadelesinden daha çok konuşuluyor. Bu durum sosyal medyaya gereğinden fazla önem vermemizle başladı. Sözde sosyal medya hayatımızdan bir yansıma olacaktı ama hayatımız sosyal medyaya dönüşüverdi. Hazreti Ali'nin insanlar iyi bir edebe altın ve gümüşten daha fazla muhtaçtır sözü günümüzde ne kadar da unutulmuş durumda. Aslında her geçen gün fakirleşiyoruz. Bu fakirlik mal mülk eksikliğinden kaynaklanmıyor. Bilincimiz, ufkumuz daralıyor. Önceliklerimizi kaybettiğimiz için fakirleşiyoruz. Fakirlik sadece aç kalmak değildir. Fakirlik bir günü düşünmeden, tefekkür etmeden geçirmektir. Hepimiz toplu bir intihara doğru adım adım ilerliyoruz. Erkekler kadınların duygularını yok etmekle, kadınlarsa erkeklerin gururlarını ayaklar altına almakla meşgul. Ey Instagram'ın güzel kadınlarının peşinde koşan erkekler! Sizler bu davranışınızla eşinizi onlarla adaletsiz bir rekabete özendiriyorsunuz. Onlarla girilen bu savaşta eşiniz zafer kazanamayacağı için ruhsal bir bunalıma girer. Çünkü kadınlar sıradanlaşmaktan, ilk günkü gibi sevilmemekten, çekici bulunmamaktan büyük korku duyar. Eşini başka kadınlarla kıyaslayan erkekler unutmamalıdır ki o kadınlar günde 4-5 saatini kuaförde geçirirler. Çünkü hayatındaki tek meşguliyet ve yetenekleri kendilerini sergilemektir. Oysa eşiniz çocuklarınızı büyütmekle, evin düzenini sağlamakla meşgul. Ey ünlülerin her adımını, bindiği arabaların modellerini bile takip eden kadınlar, farkında olmadan eşinin gururunu zedeliyorsun. Çünkü o arabaların her parçası eşinizin haftalarca süren emeği ve alın terine bedel. Biz ne zamandan beri bu hale geldik? Ne zamandan beri bir kadının bu elbiseyi senin için giydim sözünün değeri sosyal medyadaki takipçi sayısından daha az oldu? Ne zamandan beri bir erkeğin eve eli dolu gelmesi sıradanlaştı? Ne zamandan beri biliyor musunuz? Ünlülerin ve fenomenlerin sıkı takipçisi olduğumuz günden beri. Sahi kimdir bu fenomenler? Bu soruya muhtemelen şöyle cevap vereceksiniz.
Fenomenler ya da ünlüler bizim çok iyi tanıdığımız kişilerdir. Evet, genellikle böyle düşünülür. Ancak durum tam tersidir. Aslında onlar bizi çok iyi tanıyorlar. Ne kadar saf ve basit olduğumuzu, neyin peşinden sürüklendiğimizi, uydurma bir gündemle nasıl daha fazla takipçi kazanacaklarını çok iyi biliyorlar. Şunu da belirtmek gerekir ki fenomenle sanatçı kavramları birbirlerine karıştırılmamalıdır. Sanatçı sanatıyla geçimini sağlar. Görmeye ve dinlemeye değer eserler sunar. Fenomense bedeni, ilişkileri, mal varlığı ve yaşamının boşluklarından başka bir şeye sahip olmayan bir kişiliktir. Peki nasıl oldu da bu boş şeyleri bize izletebileceklerini düşündüler? Cevap aslında çok basit. Boş hikayelerinin peşinde koşulduğunu fark ettikleri günden beri böyle düşünmeye başladılar. Ne kadar acıdır ki biz de elmas kadar değerli olan vaktimizi onların boş hikayelerine harcıyoruz. Gece yarısında 3 kuruşluk sözleri için yapılan canlı yayınlarını on binlerce kişinin izlediğini gördükçe kendilerini gerçekten önemli saymaya başladılar. Fenomenler ne bir makale yazmış ne de bir bilimsel ya da kültürel buluşa imza atmış kişilerdir. Oysa kendilerini bu işleri yapanlardan daha değerli ve önemli zannederler. Bizler fenomenleri takip ederek hedeflerimize ulaşamayız. Aksine bizim takibimizle onlar hedeflerine ulaşırlar. Kim Kardashian gibi isimler bedenlerini sergileyerek zengin olmadılar. Bizler onların çıplak bedenlerine bakarak onları zengin ettik. Nasıl mı? Şöyle ki, Kim Kardashian'ın Instagram sayfasında yapılan bir reklamın ücreti yüz binlerce doları bulabiliyor. Öyle ki Amerika Başkanı'nın yıllık maaşı bile bu miktara ulaşamayabiliyor. Peki bu nasıl mümkün oldu? Çok basit. Biz onları izledikçe daha da ünlü oldular. Ünlendikçe fiyatları yükseldi. Fiyatları arttıkça da daha zengin oldular. Zenginleştikçe bu parayı güzellikleri için daha çok harcadılar ve güzelleştikçe daha çok izlendiler. Bu durum bizim kısır bir döngü içinde yer aldığımızı gösteriyor. Bu zehirli döngüden kurtulması gereken bizleriz. Belki inanmayacaksınız ama dikkatlice bakıldığında çoğu zaman bizim yaşamımıza onların özlem duyduğunu görebiliriz. Aslında normal ve sıradan bir hayata dönmek isteseler de sıradan olma korkusu buna engel olur. Hatta yalnız kaldıklarında bile kendileri gibi olmaya cesaret edemezler. Birinin onları normal ve makyajsız bir halde görmesinden tedirgin olurlar. Çünkü var olmaları izlenmeye ve izlenilmeleri de sıradan olmamaya bağlıdır. Yaşlanma düşüncesi bile onları dehşete düşürür. Takipçilerini kaybetmemek için her yıl estetik ameliyatlar yaptırırlar. İlişkileri genellikle sorunludur. Çünkü birlikte oldukları kişilerin onları sadece ün ve paraya ulaşmanın bir aracı olarak gördüklerini düşünürler.
Bu durumda kendimize şu soruyu sormamız gerekir. Fenomenlerin ya da ünlülerin paylaştığı içeriklerin beni gerçekten ilgilendiren yanı nedir? Bizim bilgilenmemize, gelişmemize ve huzurumuzu artırmamıza katkı sağlayan her şey elbette ki bizi ilgilendirir. Ancak bilmekle bize hiçbir fayda sağlamayan şeylerse aslında hayatımızda bir anlam taşımaz ve ilgimizi hak etmez. Sürekli başkalarının hayatını takip ediyorsan bunun tek bir anlamı vardır. Yaşamında kendini kaybetmiş ve bu dünyada ne yapacağını bilemez hale gelmişsindir. Dikkatini kendinden başka şeylere yönelttiğin her an hem kendinden hem de sahip olduğun değerlerden habersizsin demektir. Zaten günümüzde insanlığın en büyük trajedisi gözlerinin önünde var olan değerleri görmemektir. Şu ilkeyi asla unutmayın. Kazananlar kazanmayı düşünür, kaybedenlerse kazananları. Biz çoğu zaman hayallerimize ulaşamadık ama cebimizdeki telefonlar o hayalleri gerçekleştiren insanların fotoğraflarıyla dolu. Başarılı insanlar öylesine yoğundur ki ne kendi başarılarını düşünmeye ne de başkalarınınkine kafa yormaya vakitleri kalır. Başkalarının lüks yaşamlarını izlemek, birinin yemek yiyişini izleyip doymayı beklemek gibidir. O halde artık kamerayı kendimize çevirmenin, yatırımı kendi yeteneklerimize yapmanın zamanı gelmedi mi? Kendi hayallerine ulaşmak için bir grup insanın bizi merdiven gibi kullanmasına asla izin vermemeliyiz. Paulo Coelho'nun dediği gibi, kendi yolunu bulamayan başkalarının yoluna hizmet eder.